Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Zula Mobile oynayacağız.
Ay bunlara suyu koy.
Oynayacağız.
Kaçayım mı?
Hesap tanıt İlk önce hesap tanıtımı yapacağız.
Tuvalete mi gidiyor?
Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle hesabı tanıtayım.
Askere gitmeli.
Şey takım var. Glock'um var. Transformers var. A K'm var.
Burada sigara içmek yasak.
Kelebeğim var. Glock'un M P T'm var.
Onur gidince, ben gidince tamam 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 tamam.
Transform. P doksan var. Şöyle.
<laughs> Hadi dur.
Bunu niye taktım derseniz, bazen adamın dibine doğuyorsunuz.
Tamam. Hem arkadaşlar yapalım mı? Olmaz mı?
Ha, herkeslikte onun için aldım. Lazım olur diye. Arkadaşlar Deagle'ım var.
Orada bebek sesi olacak.
İsterseniz Deagle, isterseniz Deagle gelir, Deagle videosu gelir arkadaşlar. Kelebek var, karambitim var, Mipit Scar'ım var.
Bakayım.
Şöyle görüyorsunuz. Eklentilerim var arkadaşlar. Biraz konuşma şeyim var da. Ee, şöyle göstereyim. Bunlar dönüştürülmüyor arkadaşlar. Yoksa ben dönüştüreceğim de.
Burada var oldu da.
Karakterimize geçelim.
Evlerine gidiyorum.
Elena'm var. on seviye. Gelsin direkt basacağım arkadaşlar.
Kral evlerine gidiyor da. Herkes evlerine evlerine gidiyor.
Zula, Zula'mızı açtık. yüz yediye geldik arkadaşlar. Her on tane de bir veriyor.
Sigara yap.
Şöyle doksan, yüz anlarsanız. Anladınız.
Çok iyi.
Neyse. Şu bunlara M P T yetmiş altıyı buradan aldım. Arkadaşlar böyle M P T yetmiş altı göstereyim. İkili C beşi de buradan aldım. Boron ikiyi de buradan aldım. A W P gelmedi. M P burada beş beş on yapıyor arkadaşlar. Oradan aldım. Şöyle göstereyim. dört, dört seviye yaptım. Transformers'ı bıçak kasasından çıkardım.
Zorladı morladı ama çıkardık. Arkadaşlar çok pahalı ya. Bana kutular gelmiş. Maalesef alamayacağım.
Ayrıca Ilgın senin dilin üstü bembeyaz, dilin bile şiş.
Seviyem elli dört.
Hani?
Bak.
Adım Olcan. Oyundaki gibi.
Nasıl açmam? İyice aç şöyle. Aa.
Hani
Bir eline tabanca maçı girelim arkadaşlar.
Bir de hastaneye mesela.
şiş mi?
Oyuna girmesini bekliyorum.
Ben anlayamıyorum ki bir şişti dilini. Beyaz ama dilini.
Ilgın'la bile şiş diyor dilin üstü de bembeyaz dedi.
Tam ne içmen gerekiyorsa iç.
Ay dedi. Karnım çok ağrıyor. Çok kötü gibi.
Hı. Şöyle oyuna başlayalım arkadaşlar. beş beş saniye varmış başlamasına. Şunu alacağım ben. İkili bomba olduğu için. Başlıyor. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir bombacı yok mu? Yok arkadaşlar. Şöyle bir bomba atalım. Adamlarda ping var.
Lider katili. Tam kafadan. İki kişi.
Adamlarda ping var. Görüyorsunuz. Pingi düzeltmeleri lazımdı abi. Hile misin be? Şu arkadaş bana hile gibi geldi arkadaşlar. Göz. Hile olabilir arkadaşlar. Yürüyüşü normal değil.
Olmaz ya ama bak arkalamayın ya. Abi biz oradan çatışıyorlar, onlar arkadan bir bombacı yok mu? Tüh be. Silahımızı alıyorlar bir de.
Asist kralı.
Asist mi?
Asist kralı.
Asist mi? Yuh ya, asist nedir ya arkadaşlar ya.
Asist kralı.
Karşıyım. on asistim var, sıfır kilim var karşıyım. Hmm.
Asist kralı. İki kişi.
Hayattaki şansım karşım.
Lider katili.
Öldürdükleri iyi oldu arkadaşlar. Hayattaki şansım. Karşım bir kill alacağım asist. Bir kill alacağım asist. Yapmayın ya. Video kısa olacak arkadaşlar.
Lider katili.
Şimdiden kusura bakmayın. Özür dilerim.
Tam kafadan. İki kişi.
Çatışma sesleri çok güzel. Ya birazdan kasıyor ya. Kasma işlemini şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. doksan beş doksan altı.
Kelle avcısı.
Oyunda sıkıntı var.
Üç kişi. Kelle avcısı.
Adam bıçak deniyor abiler.
Kasap.
Hadi biz de bıçak deneyelim.
Temiz iş. Seri katil. Temiz iş.
Gel bakayım abi.
Tam kafadan. Temiz iş. Katil avcısı. Seri katil. Lider katili. Kelle avcısı.
Şöyle bir bıçak denedik arkadaşlar.
Şey Allah'ın üstüne kıyafeti de şeye gidecekmiş ya. Bize götürecekmiş herhalde.
Boom. Arkadaşlar yok mu bir kafa atmamız? T K. Çok karmaşık be abicim.
Seri katil.
Üç kilimiz kaldı arkadaşlar. Hani alırız ya. Haydi bizim takım iyi oynuyor hadi. Kimseyi kötülemeyeceğiz. Yok mu bir bombacı karşım? Nereden sıktı o arkadaşlar, gören var mı? Maç bitti arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Maçı kazandın.
Abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.